Doğru mudur?
Aynen doğrudur ve de daha da fazla. Yani bugün içinde bulunduğumuz konjonktürü anlatıyor olması lazım birilerinin tane tane. Örneğin hep söylediğimiz bir şey var. İktidar ne zamanki milli menfaat söylemini ortaya atıyor, bütün muhalefet anında kilitleniyor.
Hazır ola geçiyor.
Sıraya geç.
Şimdi oraya geçmeden önce bu Orhan Bey'in tespitini bir sizin değerlendirmenizi istiyorum ki dönüp Orhan Bey'e soracağım. AK Parti seçmenine şirin görünmekten vazgeçmeli CHP. Bu da 100 puanlık bir tartışma konusu çünkü.
Tabii ya bu aslında şöyle önemli.
Yani
Yani meşhur şarkıdaki gibi ya. Başkası olma kendin ol. Şimdi bütün hikaye orada aslında. Başkası olmaya başladınız mı siz başkası oluyorsunuz zaten. O zaman kendi varlığınızı inkar ediyorsunuz.
Peki başkası olsa da, yani AK Parti seçmenine şirin görünse de, ah ne şirin CHP dese AK Parti seçmeni gidip CHP'ye oy verir mi?
Kendiniz olmanız lazım. O bakın, vermez.
Çünkü sıfır geçişkenlik var.
Bakın şöyle bir iş. Bakın. Siyasetin temel kriterlerinden bir tanesi bana göre sahiciliktir. Sahiciyseniz size döner. Bakın benim yaşım şuna uygun. Yani siyasetin en sert dönemlerinde şöyle yaklaşımlar vardı. Ya adam solcu ama düzgün adam ha. Çözer ha bu sorunu. Demirtaş'la ilgili söylemleri hatırlayın. Yani fazla değil, 5 yıl önceki söylemleri hatırlayın. Şimdi siz eğer kendi görüşlerinizi net bir biçimde ifade edebilirseniz bu anlaşılır bir şey. Şöyle bir tartışma gereksiz bir tartışmaya dönüşür o zaman. Mesela Türkiye'de var ya, ideolojiler boş şeylerdir. İdeolojilerle uğraşmamak gerekiyor. Sağ sol kavramları bitti. Bunların bitme şansı yok ama siz bir takım temel kavramları belki de sol ya da sağ demeden anlatabilirsiniz. Duruşunuzu değiştirmeden. Yani deminki örnek ona uygun. Özel ve kamu şirketlerinin işbirliğiyle ortaya çıkan köprülerin, otoyolların, havalanlarının parasını ödemeyeceğim demek bu bir tavırdır ve insanları etkiler. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi örneğinden somut şey yapayım.
Masaya vurup çarpın.
Bakın şöyle bir şey söylemek, Türkiye'de herkese temel gelir olanağı sağlayacağım. Türkiye Cumhuriyeti'nin her yurttaşına temel gelir olanağı sağlayacağım demek kamucu bir politikadır. Bunun için ben solcuyum diye bağırmanıza gerek yok.
Zaten onu söylediğinizde solcusunuz.
Bu zaten böyle bir iştir. Türkiye'de ben kooperatifleri yeniden ayakları üzerine inşa edeceğim. Bu solculuktur. Bütün dünyada tartışılıyor. Yani ben Tariş'i eski Tariş yapacağım. Yeniden yapılandıracağım.
Kaldı ki bugün Amerika'da bile artık böyle minimum gelir vaatleri her iki partiden de havalarda uçuşuyor.
Tabii. Aynen. Şimdi bakın bunların yüksek sesle söylenmesi alternatifi güçlendirir. Siz bunları yüksek sesle söyleyemediğiniz sürece, servet vergisini tartışamadığınız sürece Türkiye 5'ten küçük olmaya devam eder.
Yani eğer 5 müteahhit şirketine yönelik ben servet vergisi getireceğim dediğinizde ben inanıyorum ki sokaktaki birçok insan sizinle birlikte davranır. Sokaktaki insanın AKP seçmeni olması, MHP seçmeni olmasının oradan önemi kalkar. Niye? Çünkü herkes yaşayarak görüyor ki pandemi sürecinde bile yoksullarla zenginler arasındaki makas giderek açılıyor.
Hemen söyleyeyim mi?
Şimdi burada
Devam edin oradan. Bugün Türkiye'deki dolar milyarderlerinin serveti bugün 15 milyon dolar arttı. Her gün Türkiye'deki dolar milyarderlerinin serveti 15 milyon dolar artıyor. Bir vatandaşın da hazine borçlanması borcu her gün 24 lira artıyor.
şimdi bu önemli. Bakın şimdi bu aslında bizim elle tutamadığımız öfkeleri biriktiriyor. Sizin öfkeleri örgütlemeniz için burada bir cevabınız olması lazım. Evet. Bakın muhalefetin asıl yapması gereken işlerden bir tanesi o. Kısık sesle konuşma dediğim ve itiraz ettiğim nokta o. Buradan kadrolar çıkar. Ya şimdi özel okullar ve devlet okulları. Şimdi mesela Cumhuriyet Halk Partisi bu noktada çok net konuşmalı. Daha doğrusu muhalefet hareketi net konuşmalı. Bu duruşunla ilgili bir şey. Şimdi ben mesela şunu desem. Kardeşim ben Pertevniyal gibi, Atatürk Erkek Lisesi gibi, İstanbul Erkek Lisesi gibi, Kabataş Lisesi gibi liseleri yeniden kamunun malı yapacağım, kamu okulu yapacağım ve bu ülkedeki eğitim seviyesini yukarıya taşıyacağım dediğimde, eğitimde ben ücretlendirmeyi, eğitimdeki özelleştirmeyi ortadan kaldıracağım dediğinde şu anda parasını ödemekte zorluk çeker.
Kabataş.
Pandemi sürecinde nasıl taktik izliyor özel okullar? Okulları açıyormuş gibi yapıyorlar, paraları topluyorlar. Şimdi bakın bu sorun,
Ha, tam da buraya da onu devam edin istiyorum.
evet.
Tam da bu dediğiniz. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan demiş ki ya da AK Parti Genel Başkanı Erdoğan demiş ki ya en büyük, Cumhuriyet'in en büyük sorunlarından bir tanesi de bu Batı özentiliği oldu. Aklı hür, vicdanı hür, fikri hür nesiller yetiştirmek diye yola çıktılar, taklitçi oldular. Eğitim sistemimiz o yüzden kötü.
Yani insaf yani şimdi ya burada bakın
Şimdi mesela CHP ne diyecek böyle bir söylemin karşısında? Pertevniyal diyorsunuz, işte nedir Kadıköy Anadolu diyorsunuz, ne Beşiktaş Anadolu diyor. Nasıl mesela CHP burada bununla, hayır yani bunun karşılığında ne diyecek ki AKP tabanını da çekecek ama AKP'lileşmemiş olacak ama CHP değerlerini de koruyacak.
ya diğer şehirlere de haksızlık yapmayalım. Ankara'da, İzmir'de benzer bir sürü örnek var. Şimdi birincisi bugün Faik Öztrak bir biçimde söyledi. 18 yılda 7 kere Eğitim Bakanı değişti. Bunlar doğru. Sonuçta iktidar sanki Erdoğan'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi muhalefet lideri gibi konuşuyor.
Evet.
Kesinlikle.
Ya inanılmaz bir şey. Yani şimdi mesela gerçekten gözlerimizi kapasak, ismi de bilmesek, sesi de tanımasak bir muhalefet lideri
Finlandiyalı olsak
<laughs> yani böyle düşünebiliriz. 26 yıldır iktidarda, yani 1994'ten bu yana iktidarda olan birisi muhalefet lideri gibi konuşuyor. Şimdi burada söylenmesi gereken çok net. Bazı işleri hatırlatacağız ama yapmamız gerekeni söyleyeceğiz. Muhalefetin en ciddi eksikliği o. Şimdi dindar ve kindar nesil yetiştirmek gerekir diyen ben miyim?
Erdoğan söyledi bunu. Bu ülkede eğitimde kamu okullarını İmam Hatip'e dönüştüren kim? Kendisi. Bugün bakın bu nefrete dönüşmüş durumda. Erdoğan'ın bugün konuşmasında arka planda bir nefret var. Nefret şundan kaynaklanıyor. Erdoğan kamu okullarından yetişenleri teslim alamıyor. Bakın bugün Türk Tabipleri Birliği'nin arka planında böyle bir iş var. Çapa'da, Cerrahpaşa'da, Ankara Tıp'ta, İzmir Tıp'ta yetişen hocaların açıklamalarına bakın, tavırlarına bakın. Bir kamucu gelenek var. Ekonomistler için de öyle hocam. Ya da deprem uzmanlarına bakın. İTÜ, jeolojiyi bitiren hocaların yaklaşımına bakın. Bunların hepsi kamucu okuldur. Yani adına Vakıf Üniversitesi denen, orada da bir sahtekarlık var. Vakıf Üniversitesi diyorsun, özel üniversite kuruyorsun. Yasalar ona engel ya. Şimdi sizin öne çıkarmanız gereken bu kamuculuk boyutu olması gerekiyor ve eğitimde söylenmesi gereken şeyleri yalnızca AKP eleştirisi üzerinden değil, bu alternatifleri göstererek söylemeniz lazım. Yani bu anlamıyla kuşkusuz eleştiri kaçınılmaz bir şey. Ve bu sürece sen taşıdın bir kere. Burada hiçbir ortaklık yok.
Evet.
Türkiye'de bir de öyle garip bir yan var. Ya hepimiz bu sürecin ortağıyız. Hepimiz bu süreçte sorumlu.
Hayır.
Yok kardeşim. Bu sürecin sorumlusu biz değiliz. Bu sürecin sorumlusu CHP değildir. Bu sürecin sorumlusu MHP değildir. İYİ Parti değildir. İttifak edene kadar.
MHP'de değil midir?
2015'e kadar değildir. İktidar ortağı değildir. MHP 2015'ten itibaren iktidar ortağı olduğu için bugün zorlanıyor. HDP değildir. Yani bu sayı o anlamıyla söyledim. Yani taşıyan sizsiniz. Buradaki bu mesela bakın bu gerçekten şunu gerektiriyor. Sizin şuna karar vermeniz lazım. Ben paralı eğitimden mi yanayım, kamucu bir eğitimden yana mıyım'a karar vermeniz lazım ki tavır alasınız. Diğer vermeniz gereken kararı söyleyeyim. Mesela CHP'lileri de sıkıntıya sokacak buradaki şey ne? İmam Hatip okulları. Şimdi kardeşim İmam Hatip okullarına sen tavır alamazsan bu iş olmaz. Dünyada bakın şunu yüksek sesle söylememiz gerekiyor. Milliyetçiliğin ve dinciliğin geliştirdiği bir tane ülke yoktur. Milliyetçiliğin ve dinciliğin üzerinde şekillenen bir demokrasi modeli yoktur. Milliyetçiliğin ve dinciliğin üzerinde büyümüş bir eğitim kurumu yoktur. Bu topraklarda 500 yıldır evrensel ölçülerde üretim yapılamıyor. Bu topraklarda 500 yıldır evrensel ölçülerde isimler yok. Çıkanların tamamı yurt dışında yetişmiş Türk kökenli isimlerdir.
Kaldı ki İmam Hatipler artık dolmuyor da biliyorsunuz.
Kaldı ki bütün araştırmalar onu gösteriyor. Şimdi mesela bunu konuşmadan, bunu konuşamadan sizin eğitim politikasını şekillendirme şansınız yok. Bugün kamu okullarının üçte biri özele dönüşmüş durumda. Okul sayılarına bakıyorsunuz. Yurtlarda tarikat ve cemaatlerle ilgili rakamlar ortada. Neredeyse yarısı tarikat ve cemaatlerin yurtlarına dönüşmüş durumda. Okullarda o anlamıyla Gülfen Hanım'ın söylediği önemli. Bütün kamuoyu yoklamalarında Erdoğan'ın kendisi de biliyor bunu. İmam Hatipler dolmuyor. Ve artık sonuçta klasik bir siyasal İslamcı profil de ortadan kalktığı için zengin İslamcı aileler çocuklarını İmam Hatip'e göndermiyor zaten.
Şimdi bu gerçeği niye biz telaffuz etmeyelim? Biz bu gerçeği bazı şeylere atıfta bulunarak niye söylemeyelim? Ben köy okullarını yeniden açacağım demeniz lazım. Taşımacı eğitime son vereceğim demeniz lazım. Ya şimdi bunlar utanılacak işler değil ki. Çünkü bu ülke köy enstitülerinden bu yana sonuçta Hasan Ali Yücel'den beri gelen bir gelenek var. Ya bu ülkenin gerçekten köy enstitüleri geleneği var. Bu ülkenin TÖS diye bir geleneği var. Türkiye Öğretmenler Sendikası diye, TÖPDER diye bir geleneği var. Şimdi bu gelenekler utanılacak gelenekler değil. Bu gelenekler bugün bile Türkiye'yi evrensel ölçüde temsil edebilecek, aklımıza gelecek her alandaki isimleri yetiştirmiştir. Yani demin örnek verdim. Yani deprem uzmanlığı da bu gelenek yetiştirmiştir. Doktoru da bu gelenek yetiştirmiştir.
Bugün sağlık çalışanlı, yani bugün hani eğer korona ile mücadelede Türkiye iyi bir sınav veriyorsa doktorlar açısından söylüyorum. Cumhuriyet'in yetiştirdiği ve kurduğu sağlık sistemi, tıp fakülteleri ve oradan yetişen doktorlar, hocalar, profesörler, hemşireler.
Kesinlikle doğru. Ya mesela bunu yüksek sesle söylemediniz ya.
Hani kurulan özel hastaneler değil. Bir şey söyleyeceğim, Orhan Bey'e dönmek istiyorum burada.
Evet, Orhan Bey'e ben zaten geçiş için bir şey söylemek istiyorum.
Ha.
Birincisi, sorumlunun kim olduğu meselesinde ben sizden bir adım öteye
Çok özür diliyorum. Bir şey ekleyecektim, unuttum. Çok özür diliyorum.
lütfen söyleyin.
Şimdi deminki konuşmamı bütünleyen şu. Gülfen Hanım da vurgu yaptı. Siz de vurgu yaptınız. Bakın siz bunları yaptığınızda gölge kabineniz otomatik oluşur. O zaman toplum bu alanlardaki uzman kişilerle sizi buluşturur. Şimdi bakın Cumhuriyet Halk Partisi bazı işleri yeni yapmaya başladı. Sağlıkla ilgili bilgileri biz de toparlayalım diyorlar. Ya Türk Tabipler Birliği'ne bu rolü verebilirdin. Buradan gölge kabine çıkar. O zaman ben baktığımda sağlıkta şudur, ekonomide Emin Bey'dir, iletişimde Gülfen Hanım'dır diye bakarım ve otorite olarak da onları görürüm.
Bunu biraz daha açalım.